Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni saçımı göreceksiniz. Kendime Afrika örgüsü yaptım ve dişime bir şey takıldı. Dolguymuş. Arkadaşlar, beğendiniz mi yeni saçımı? Güzel mi? Şık mı? Arkadaşlar, bir aydır video gönderemiyordum. Babamın galerisi dol. Babamın galerisi dolmuştu. O yüzden gönderemiyordum. Tam şu an dört tane video oldu bununla beraber. Size hepsini göndereceğim. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. yirmi sekiz kişi bana abone olmuş. Çok teşekkürler. Ben daha çok hasta oldum. <coughs> Minik minik balıklar yakaladım dün değil evvelsi gün. Onları da size gösterdim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.